Öğrenciler, T Y T testlerinin yirmincisiyle beraberiz. Birinci sorudan itibaren başlıyorum. Taşma düzeyine kadarki hacmi iki yüz elli santimetre küp olan şekil birdeki kapta öz kütlesi bir buçuk gram bölü santimetre küp, hacmi iki yüz santimetre küp olan bir sıvı vardır. Sıvı içine şekil ikideki gibi kütlesi iki yüz on gram olan bir cisim bırakıldığında taşan sıvının kütlesi otuz gram oluyor. Buna göre cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp? Sevgili öğrenciler, bir kere taşan sıvının öz kütlesini bulabil-, hacmini bulabilmek için bir kere çizgiye kadarki olan bir de çizginin dışına taşan sıvının öz kütle hacmini bulmamız gerekiyor. Yani elli artı diyeceğim. Buradaki taşan hacme de V dersem şimdi V'ye ulaşmam lazım. V'yi bula-, bulabilmek için de ağırlığını biliyorum. Ağırlığı otuz gramsa o sıvının öz kütlesine bölmem lazım. Sonuçta bir buçuk olduğu için bu da yirmi santimetre küp olacak. Demek ki bunu da yirmi olarak bulduk. Demek ki yetmiş santimetre küplük bir sıvı taşması meydana gelmiş. Peki sıvımızın kütlesi iki yüz on gram ise hacmi nedir? Yani kütle bölü hacimden sevgili öğrenciler iki yüz on bölü yetmişten demek ki üç gram bölü santimetre küp olacak sevgili öğrenciler. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci soruda sevgili öğrenciler, dikkatinizi dağıtmak istemediğim için ikinci sorudan itibaren video görüntümü kaldırıyorum. Evet, sürtünmesi önemsiz yatay düzlemlerde mıknatıs ve esnek plastik yaylar ile kurulmuş düzenekler şekildeki gibi dengededir. Buna göre X, Y, Z yaylarından hangilerinin verilen denge durumlarındaki boyları serbest haldeki boylarından kısadır? Sevgili öğrenciler, eğer serbest bırakıldıklarında e, mıknatıslar olmasaydı tabii ki serbest boyları olacaktı ve S ile N, X'te ne olacak? Birbirlerine çekecekleri için yaylarda bir gerilme meydana gelecektir. Yani serbest boylarından daha uzun haldedirler. Peki N ile N ve S ile S de birbirlerini itecekleri için serbest haldeki pozisyonlarından daha ileriye gidecekler. Yani sıkıştırmaya çalışacaklar. Elektriksel kuvvetten dolayı sevgili öğrenciler. Ve sonuçta Y yayı ve Z yayı serbest durumlarındaki boylarından daha kısa pozisyon alacaklardır. Yani cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soruda sevgili öğrenciler, konum zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketlinin sıfır t zaman aralığındaki hızının büyüklüğü V olduğuna göre sıfır üç t zaman aralığındaki ortalama sürati kaç V'dir diye sorulmakta. Sevgili öğrenciler, bir kere sıfır t zaman aralığındakini hemen yazalım. Buna ne yazacağız? V eşittir x bölü t diyorum. Yani x kadarlık konumu t kadar zamanda almış durumda. Peki V üssünü bulacağım. Şimdi Ortalama sürati dediğine göre aldığı toplam yolu almak durumundayız. Yani x kadar gitti, x kadar da döndü. Sonuç olarak kaç t zamanda döndü? üç t zamanda, yani iki x bölü üç t sevgili öğrenciler. Buradan oranladığım zaman x t'ler tabii ki götürdü. iki bölü üç kaldı burada. Bu da üç bölü iki demektir. Yani V bölü V üssü tekrar yazarsak üç bölü iki. Buradan V üssünü yalnız bırakırsak iki V bölü üç cevabına ulaşıyorum. Cevabım C seçeneği doğrudur. Burada dikkat etmemiz gereken ortalama sürat diyor. Toplam alınan yolu dikkate almam gerekiyor. O da iki x'ti değil mi? Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz özdeş lamba ve üreteçlerle kurulmuş şekildeki devrede anahtar açıktır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Sevgili öğrenciler, bir kere birinci yargıya baktığımızda lambaların üçü de ışık vermez diyor. Neden? Çünkü buradaki noktaların potansiyelleri birbirlerine eşit olduğu için K ve L lambalarının uçlarında da eşit potansiyel olacak ve sonuçta akım dolaşmayacaktır. O halde hem K hem L hem de M ışık vermeyecektir. Dolayısıyla doğru bir yargıdır. Peki anahtar kapatılırsa, anahtar kapatılırsa M lambasının uçlarındaki potansiyel değişmeyeceği için o yine yanmayacaktır. Ancak K ve L'ye dolanan akımlardan dolayı burada bir döngü meydana gelecek ve K ile L artık ışık vermeye başlayacaktır. Ama üçü de ışık verir diyor. Yanlıştır. M ışık vermeyecektir. Peki anahtar kapatılırsa K ve L eşit parlaklıkta ışık verir diyor. Anahtar kapatılırsa K'yı ve L'yi besleyen üreteçler özdeş oldukları için eşit parlaklıkta ışık vereceklerdir. O halde bir ve üç doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, beşinci sorudayız. İnce kenarlı bir merceğe gönderilen I ışık ışınının bu mercekteki kırılarak izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre asal eksen üzerinde L ve M noktaları arasına konulan noktasal bir cismin bu mercekteki görüntüsü K, M, N, P, R noktalarından hangisinde oluşabilir diye sorulmakta. Noktalar arası uzaklıklar eşittir. Sevgili öğrenciler, bir kere buradaki mesafe iki x, buradaki mesafe de iki x dersek o halde K noktasını ben iki P noktası olarak değerlendirebilirim. Evet, şimdi nereye koyduk? L ile M arasına koyduğumuz bir cismin görüntüsü yine M'nin sol tarafında olacaktır. Dolayısıyla M, N, P ve R noktaları olamayacaktır. Dolayısıyla cismimizi buraya koyduktan sonra sonuç olarak burada olma olasılığı tabii ki vardır. Kendisinden büyük ve düz olacaktır sevgili öğrenciler. Sonuç olarak A seçeneği, daha doğrusu A seçeneği doğru cevaptır. Diğerleri yanlıştır. Evet, A seçeneği dedikten sonra şimdi altıncı sorumuza geçebiliriz.
Evet, altıncı sorudayız. Yukarıda verilen niceliklerden hangilerinin deniz yüzeyindeki değerleri yeryüzünden yukarılara çıkıldıkça düşer diyor. Sevgili öğrenciler, suyun donma noktası ile buzun erime noktası bir cismin, maddenin ayırt edici özelliklerindendir. Suyun kaynama noktası ise, ise ayırt edici özellik değildir. Kaynama noktası basınçla değişmektedir. Sonuçta basınç da yeryüzünün farklı noktalarında farklı özellikler tabii ki göstermektedir. Atmosferin inceliğine, kalınlığına göre de değişmektedir basınç. Dolayısıyla suyun kaynama noktası yeryüzünden yukarılara çıktıkça düşecektir. Yani e, hangisi düşecektir? Suyun kaynama noktası diğerlerinin dediğimiz gibi ayırt edici özelliklerdir. O halde cevabımız yalnız üçtür. Yani C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Son sorudayız sevgili öğrenciler. Çukur ve düzlem aynalar ile kurulmuş düzenekte düzlem aynaya şekildeki gibi gönderilen I ışık ışını yansımalar sonucu kendi üzerinden geri dönüyor. Işın küresel aynanın aynı noktasından olmak üzere toplam iki kez yansıma yaptığına göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Sevgili öğrenciler, şimdi öyle bir noktadan geçecek ki yansıdıktan sonra bu nokta ne noktası diyeceğim ben buraya? F noktası diyeceğim. Ve ilerleyecek. İlerledikten sonra aynaya çarpmış durumda. Odak noktasından geldiği için paralel gidecek. Paralel gittikten sonra artık düzlem aynaya çarpmıştır. Düzlem aynaya bir kez çarpmıştır. Sonra geri dönmüştür. Küresel aynaya bir kez daha çarpmıştır. Sonra tekrar odaktan geçmiştir. Odaktan ilerledikten sonra tekrar düzlem aynaya çarpmış ve geldiği doğrultuda tekrar geri gitmiştir. Evet, tekrar edelim. Devam etti. Küresel aynaya çarptı. Küresel aynanın odağından geçtiği için düzlem aynadan geri döndü. Geri döndükten sonra tekrar geri yol izledi. Odaktan geçti. Düzlem aynaya çarptı ve terk etti sistemi. Okuyalım o zaman. Işın düzlem aynadan toplam üç kez yansıma yapmıştır. Evet. bir, iki, sonra buradan tekrar üç. Yani bu doğrudur. Işın küresel aynaya aynanın merkezinden gelmiştir. Hayır. Odaktan gelmiştir. Düzlem ayna küresel aynanın merkezi ile odağı arasındadır. Sonuçta burası odak noktası olduğunu söyleyebiliriz. Ancak merkezi ile odağı arasında olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bunun buraya olan mesafesine x dersek buraya olan mesafeyi de x diyeceğiz. Ancak bu noktaya merkez noktası diyemeyebiliriz. Çünkü buradaki mesafeleri bilmiyoruz. Yani iki x eşittir F olmayabilir. Dolayısıyla düzlem ayna küresel aynanın merkezi ile odağı arasındadır bilgisi kesinlikle doğru değildir. iki x'in eğer F'ye eşitse diyebiliriz sevgili öğrenciler. Dolayısıyla sadece kesinlikle doğru olan bir numaralı yargıdır. Yani cevabımız A seçeneğidir. Bir başka testte tekrar buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.